Araba araba. Araba. Araba deyip de geçti.
La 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 la.
Gideyim zengin deli değil.
Ne?
Zengin.
Ne yapacaksın gene? Nasıl deli edeceksin? Ha?
E, tatlı şeyler söyleyeceğim
Ne söyleyeceksin?
E ne etmek sen ya?
Ha?
Sağlam söyleyeyim ya.
Neler söyleyeceksin tatlı denize? O deli edeceksin denizi.
Söylemem, söylemem. Söylemem, söylemem, söylemem.
Söyle Batur amca.
Söylemem.
Hadi söyle.
Söylemem.
Hadi.
Söylemem.
Hadi. Ne söyleyeceksin? Adnan amca ne söyleyeceksin?
Bir tap, bir taput vardı arkada koyduk.
Ne?
Taput.
Neyi koydun?
Ya bu malı kirli ondaydı kirli.
Ne söyleyeceksin?
Koyduk. Söylemem.
Söyle.
Söylemem.
Hadi.
Söylemem.
Ne söyleyeceksin?
Söylemem.
Lütfen.
Söylemem.
Söyle.
Söylemem.
Niçin?
Söylemem.
Niçin?
Söylemem. Al be başımdan git bunu.
Adnan amca.
Aa,